Değerli Magazin T V izleyicileri, kanalıma hoş geldiniz. Aşık çiftler, sevilen oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen müthiş görüntüler sizler için Magazin News kanalında. Kanalımızı izlemeye devam edin. Değerli izleyicilerimiz, sevilen oyuncular herkesin severek, beğenerek, büyük bir ilgiyle izlediği aşık çiftlerimiz Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen muhteşem kareleri sizlerle paylaşmaktan gurur duyuyoruz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncular Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan gelen aşk dolu paylaşımlar, çıktıkları tatilden ettikleri muhteşem görüntüler, paylaşımlarla herkesin gönüllerini fethetmeyi başarıyor. Değerli Magazin News izleyicileri, böyle güzel videoların devamının gelmesini istiyorsanız yorumlarda bizlerle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek için kanalımıza abone olup değerli düşüncelerinizi bizlerle yorum kısmında paylaşmayı unutmayın. Magazin News izleyicileri, sevgi, mutlu, huzurlu kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Sizlere iyi seyirler.